Direncten al, destekten sat. Direncten al, destekten sat. Biter biter. Çok param var. Biraz sabret ya, anca biter. Ya bana güven, batacaksın. 5 kuruşun kalmayacak diyorum. Bana güven hadi. Evet, sizin işlemlere bakalım. Panik satışlar, yanlış tercihler. Siz bu parayı tahminen 8 ay içerisinde bitirirsiniz. Ama bana bırakırsanız 2 haftada sıfırlarım. 7,5 ayda size kalır. Bak 10 bin lirada paran alırım. Tamam mı?
10 bin mi?
10 bin tabii. Ne yapacaktık ya? Kimse kimseye bedava para kaybettirmez bu devirde. O kadar da olacak. Tamam, aldın 18'den doları. 14'ten boz. 17'den geri al. 12'den boz. 15'ten bir daha al. 11'den boz. Ne etti? %70 kaybettin. Tamam. %30'da 2 haftaya bitiririz. Şimdi yaklaşık 12 saniyede bir telefona bakıp düştü mü çıktı mı diye kontrol ediyormuşsun. Doğru mu? Doğru. Aileye vakit ayıramıyorsun. Uyku, konsantrasyon hiçbir şey yok. Bundan başka bir şey düşünemiyorsun. Sosyal hayat sıfır. Hocam sizin durum biraz acil. Sizi hemen sıfırlamamız lazım. 100x kaldıraçla 2 saate bitiriyorum paranı. 3000 lira da paran alırım, tamam mı? Yoksa kafayı yersin, manyak olursun bak. Böyle olmaz, bu böyle gitmez. Oğlum hodul modul yok. Kim diyor sana bunları ya? Alıp unutmayacaksın. Kaybedip unutacaksın. Bak dediğimin dışına çıkıyorsun. Para kazanırsan ben mesul değilim. Günlük trade, saatlik trade. Sazan gibi atla, sat. Benim olmama gerek yok. Eline nasıl olsa verirler. Tepeden verirler. Hiç merak etme sen. Şimdi kardeşim senin durum vahim. Sen iş yerinde de sürekli coin moin takip ediyormuşsun, hisse takip ediyormuşsun. Sürekli ekranda grafik açık. Doğru mu? Çay kahve molasında da bunlar konuşuluyor. WhatsApp grubu var mı? Aranızda bu coin moin hisse konuş. Var. Telegram? Senin paranın en az yarısını, en az yarısını sıfırlamamız lazım. Ne kadar var? 500. Onun şimdi 250'sini bitirelim. Hepsi olmaz. Kademeli kaybedeceksin. Yenge boşar. Bir 250'yi kaybedelim. 2-3 güne hırs yaparsın. 250'yi kurtarmak için geri gelirsin. Onda da kalan 250'yi bitireceğiz, tamam mı? Bana güvense. Shitcoin alacağız sana komple. 3 güne sıfırlanacak shitcoin. Neye uğradığını şaşırırsın. Sıfır, direkt sıfır yani. Karşısında sıfır yazar. Shitcoin. Bu yeni çıkanlar oluyor ya. Onlara paranın tamamını koyuyorsun. 5x gidecek, 10x gidecek diye. <laughs> Boşandılar şimdi.
Hadi olsun.
Mutlu. Hanımdan kurtuldu, paradan kurtuldu. Sadece işine gücüne bakıyor. Kitap okuyor, film izliyor, dizi izliyor.
Çok güzel hocam.
Kafası yerinde.
Ya müthiş bir şey.
Öbür türlü bir şey soruyorsun, 5 dakika sonra cevap veriyor. Ne yaptın, battın mı? <laughs> Hadi gözün aydın. Nasıl hissediyorsun? O olur, normal o. Hafif bir tebessüm olur suratında, anlamsız. Normal, normal. İlk zamanlar olur. Böyle uzun uzun bakarsın, duvarlara bakarsın boş boş. Heh, bak para pul biriktirecek olursan gene beni bul. Gene beni bul, bu işlere vakit harcama. Tamam mı? Hadi, borç yok, veremem yok. İlk günden benden başlanır mı lan? <laughs> Hadi bakalım. Hadi. Sürün şimdi. Kardeşim seni de aynı duruma düşüreceğim, hiç merak etme.